İzin hazırlığı başladı. Yollarda neler var? Yollardaki son durumlarla ilgili yine aktüel bilgileri Sayın Başkonsolosumuzdan almaya başlayalım. Şimdi yollar için önemli uyarılar var mı? Nedir son durumlar?
Evet. Özlem Bey, bu da çok önemli bir konu. Şimdi ben sayın vatandaşlarımıza, izne gidecek insanımıza şöyle bir duyuruda bulunmak istiyorum aracılığınızla. Bizim Dışişleri Bakanlığı'nın her sene yayınladığı bir tatil aydınlatma projesi var internet sitemizde. www.mfa.gov.tr. Bunu şu anda altyazı olarak da görebiliyorsunuz. Burada konsolosluk bölümünden tatil aydınlatma projesine tıklarlarsa internet üzerinden bu proje çerçevesinde bir yol rehberiyle karşılaşacaklar. Bu rehberde kaynak ülkeleri, yani iznin başladığı ülke, izne çıkanların yaşadığı ülke ve kat ettikleri diğer ülkeler itibariyle Avrupa'daki tüm ülkelerdeki duruma ilişkin bizim ilgili misyonlarımız güncel bilgiler veriyorlar burada. Örneğin Avusturya kısmını biz daha yeni güncelledik. Oradaki bilgiler günceldir. Birazdan Sayın Konsolosumuz Oğuz Bey de sizlere ayrıntılı bir sunumda bulunacak. Vatandaşlarımızın dikkat etmesi gerekenlerle ilgili. Biz önceki yıllardan da tecrübeyle Bulgaristan'ın en sıkıntılı ülke olduğunu anlıyoruz geçişler bağlamında. Yine bu tatil aydınlatma projesi çerçevesinde Bulgaristan'la ilgili gerek gümrüklerdeki durum, yol güzergah durumu, son tadilat yapılan yollara ilişkin durumlar, sıkıntı olduğu zaman aranacak telefon numaraları, mevzuatla ilgili bilgiler hepsi burada mevcut. Evet, sitede var ve güncel. Örneğin karayollarının durumu ve güvenlik kısmında Bulgaristan'daki Büyükelçiliğimiz, Sofya Büyükelçiliğimiz gündüz seyahat edilmesini, ana yolların tercih edilmesini, mümkünse küçük gruplar oluşturarak birbirinden kopmadan seyahat edilmesini, bazı Batı Avrupa ülkelerinden Bulgaristan'a oto trenle seyahat ederken Sofya yerine sınıra yakın Svilengrad şehrine inmeleri gerektiğini, mümkün olduğunca duraklama ve konaklama yapılmamasını Bulgaristan'da, amacın Bulgaristan'ı en kısa sürede geçmek olması gerektiğini, konaklama durumunda ise taşıtları korumalı park yerleri veya kapalı garajı olan otellerde park edip şehirlerde taksi kullanmayı ve ihtiyaçların ötesinde nakit ve ziynet eşyası taşınmaması gerektiğini söylüyorlar, tavsiye ediyorlar ve benim burada söylemek için zaman bulamayacağım birçok ayrıntı bu Gov.tr isimli Dışişleri Bakanlığı'nın resmi sitesinde konsolosluk bölümünün altındaki tatil aydınlatma projesi bölümünde bütün ülkeler itibariyle Makedonya'dan Almanya'ya, Fransa'dan Bulgaristan'a kadar tüm o güzergahtaki ülkeler için vatandaşlarımızın bilmesi gereken telefon numaraları, her şey, bütün bilgiler kayıtlı.
Teşekkür ediyoruz güzel açıklamalarınız için. Evet sevgili izleyicilerim, sizler de ekrandan sık sık geçen işte Dışişleri Bakanlığımızın bu seyahatler için ilgili olan sayfasını mutlaka seyahate çıkmadan önce ziyaret etmenizde faydalar var. Şimdi konsolosumuza soralım. Oğuz Kılıç Bey, merhaba size de.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Bizleri bu yoğunlukta kabul ettiniz. Şimdi detay olarak Sayın Başkonsolosumuz bir takım bilgiler verdi. Detay olarak asıl neye dikkat etmeleri lazım? Mesela böyle inceliklerde, yurda girişte neler şu an için önemli?
Teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle seyahat için bir kere vatandaşlarımıza pasaport lazım. Pasaportlarını mutlaka kontrol etsinler. Pasaportların ve oturum kartlarının aynı şekilde ülkeye geri dönüşlerinden, Avusturya'ya geri dönüşleri bakımından geri dönüş tarihi itibariyle en az 6 ay geçerli olması lazım. Eğer kısa süreli bir pasaportları varsa, yani 2 ay, 3 ay falan kalmışsa pasaportlarının sürelerine, bunları değiştirmelerini öneriyoruz. Vize kartlarının süreleri doluyorsa bunu uzatmalarını öneriyoruz. Yani seyahate çıkmadan buna özellikle dikkat etsinler. Diğer taraftan pasaport yanında Türkiye'ye giderken nüfus cüzdanlarını da mutlaka yanlarına alsınlar. Yani ola ki pasaport kaybetme durumunda nüfus cüzdanına ihtiyaçları olacak. Ama bunları aynı yerde taşımasınlar. Evet. Yani nüfus cüzdanlarını ayrı bir yere koysunlar. Yani birini kaybederlerse diğeri ellerinde bulunsun. Aynı şekilde tabii Türk vatandaşı olmayan mavi kartlı Avusturya vatandaşı insanımız da var. Bunların da mavi kartlarını yanlarına almalarını öneriyorum. Yani Türkiye'ye girişte mavi kartlarını beyan ettikleri takdirde vizesiz girebiliyorlar. Aksi takdirde vizeye tabi, işte ya internet üzerinden veya sınırda bandrol satın almak suretiyle vize almaları lazım. Mavi kartlarını yanlarında bulundursunlar. Gene aynı şekilde Avusturya pasaportlarının da en az 6 ay geçerli olması lazım. Yani daha kısa süreli ise şeyden uçurmuyorlar, havalanından veya Türkiye'ye girişte içeri almayabilirler. Bir de Sayın Başkonsolosumuz bildirdi. Bu tatil aydınlatma projesi kapsamında güzergahlarını incelesinler. Nelere dikkat etmekleri gerektiğini dikkatli okusunlar. Hatta Yanlarına alsınlar, bir döküm alma imkanı varsa bir sıkıntı durumunda da alıp okuyabilirler. O güzergah üzerindeki ülkelerdeki temsilciliklerimizin telefonlarını, adres bilgilerini alsınlar. Tabii ki arzu etmeyiz ama başlarına bir kötü olay geldiğinde oradaki dış temsilciliğimizle temas etmeleri halinde yardım alma ihtimalleri olabiliyor. Şimdiden yola çıkacak vatandaşlarımıza iyi yolculuklar diliyorum. Güle güle gitsinler, gelsinler. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz verdiğiniz aydınlatıcı bilgilerden.